Ee, başlayalım. Merhaba sevgili YouTube. Yeni bir Phasmophobia bölümüne hoş geldiniz. Şu an Twitch'te canlı yayındayız. Ekipte de Draje, Alkım ve Hale var. Daha önceki bölümlerden ya da başka oyunlardan biliyorsunuzdur muhtemelen. Tanıyorsunuzdur. Ee, oyuna yeni değişiklikler gelmiş. Mesela kitabımız falan değişmiş. Ya da işte buradan bir şeyleri seçtiğin zaman burada değişik şeyler oluyor falan filan, elemeler oluyor. Gibi gibi gibi. Bunlar hayatımız, hayat kalitemizi arttıran şeyler. Şimdi görevimiz şu. Birinci görev zaten sabit olduğu için onu söylemiyorum. Hayalete mum üfletiyoruz. Ee, tütsüyle, evet, tütsüyle kovalıyoruz.
Doğum gününü kutlayacak.
Yani onu onun bizi avlarken tütsüyle kendimizi savunuyoruz. Bir de motion sensöre yakalatıyoruz. Bu kadar. Let's go. Hazır?
Evet, tütsü hazırım ama tütsü görevini Alkım'a veriyoruz yine. Yine Alkım yapamıyor.
Evet. Alkım, Alkım, çakmak ve tütsü sende.
Yine ben yak ulan yak diyorum.
Ben de mi?
Evet Alkım, sen de bu konuda bu konuda içimizdeki en tecrübeli sensin. Tütsüler ve çakmaklar konusunda, değil mi?
Sence ben Alkım mıyım?
Yahu puh! <laughs> İnanılmaz. İkiniz de aynı karakterdiniz lobide ya.
<chuckles>
Okey. Şu ne? Tamam, bu mu güçlü yoksa bu mu güçlü?
Evet, yok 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 elindeki güçlü.
Okey. Önce ben Alkım mıyım birader falan.
<chuckles>
Tamam ben... <laughs> Bu da hiç sesini çıkarmıyor ha oradan. Arkama geçmiş.
Evet.
Tamam.
Saklanıyor.
Defter nerede? Defter ver bir tane. Okey, ben hazırım.
Yukarıda.
Ekipmanlarımızı alalım gidelim.
Hadi.
Kim ne aldı?
Ee,
I M F mi?
Ben E M F aldım. iki E M F, iki termometre. Tamam.
evet.
Siz ikiniz termometre, biz ikimiz E M F aldık. Bir E M F bir termometre şeklinde değişeceğiz.
Tamam. E, hadi.
E hadi o zaman. Ridgeview Roadhouse. Bu yeni ev mi? Yok değil.
Rujvev.
Bu evi hiç sevmiyorum. Çok korkunç.
Bu ev, bu ev bayağı korkunç ya. Üst katı ayrı kötü.
Ne kadar korkunç.
Kim?
Kaçamıyorsun ama.
Termometrelerden kim benimle geliyor?
Ben gelirim istiyorsan.
Tamam gel. Sen gel.
Hadi Alkım gidiyoruz.
Hadi
Siz üst
Ha, o,
nereye?
kata mı?
o ikisi mi? Önce şeyini bulacağız.
Eyvah.
<laughs> Siz, siz üst kata, biz alt kata go.
Şeyini mi?
Hadi.
Bak ben yanlış şeyi almışım. Feneri. Güçlü fener sende.
Buranın tipi mi değişmiş ya?
Bir de yanlış fener almış.
Aa burada burada.
Aç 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 aç.
Işığı açtım.
Ay burada bir şey var.
Lan.
Burada bir şey var. Vallahi burada bir şey var.
Nasıl ya?
Bir şey oldu böyle bir güp güp oldu. Bir anlığına sağ kulaktan.
Güp güp.
Evet. Bir an böyle bir güp.
Allah Allah.
Güp geldi. Tek güp. Tek güp.
Tek güp.
Evet.
Vallahi bakıyorum ama bir derecede bir şey yok.
Böyle güp. Geldi mi size de? Oldu değil mi? Evet. Bak chatte yazıyor. Oldu. Ay çok kötü oldu ya.
Lan o ne? <laughs> Yılan gibi.
Ah!
<laughs> Yılan gibi tıslı.
Ötüyor, ötüyor, ötüyor.
Ah kemik.
Ötüyor mu?
Üst katta üç. Üst katta üç ötüyor.
Önce fotoğrafını çek sonra da lootla. üç tamam üst kata let's go buldular.
Are you here?
Biz çok yanlış odadayız değil mi?
Nasıl okunuyor? Evet.
Doğru oda doğru oda.
İyi, çık çık.
Sanki sanki burada.
Kesmesin bizi burada.
Geldik geldik. Ne yapmasın? Lan.
Eksiye düştü burada.
Su açtı bak, su açtı. Burada biri kesecek mi?
Freezing var.
Ne?
Ya ne oluyor?
Alkım ne diyorsun?
Ah. Dur şunu da çekeyim. Freezing var bu arada.
Çok güzel. Çok... Aha burada burada burada. Tam burada tam burada. Tam içinde miyim? Şu an içinde miyim? Yok.
Ha. Yok.
Demin buradaydı. Bura bura.
Freezing var.
Aha ben buraya bunu fırla. Ay bende şu an tam içimde.
Aa, dondurucu soğukluk var.
Ulan ben ne diyorum freezing var diye.
Evet evet freezing var.
Ee, write something down please.
Ben tamam, ay dur çok yanlış oldu.
Write something down. Write something down please. Sen de söyle. Spirit Box'lı. Konuş.
Spirit Box'lı konuş.
Give us a sign. Write something.
Alkım. Alkım'da değil mi Spirit Box?
Bende.
Bir anda.
Yok hale.
Tamam. Oraya şeylerinizi döşeyin orada eşyalarınızı gelin bir tur daha.
Write something ya. Give us a sign.
Şşş.
Show yourself. Show yourself.
Show yourself.
Hadi gelin şeye gidelim eşya almaya.
Oldu bu arada. Şu an aktivite sıfır. Ne oldu? Ne oldu?
Alkım yine durduk yere çığlık atıyor.
Ya bakın ben evde de böyleyim. Koridorda arkamdan bir şey gelecek diye korkup koşuyorum. Bana bunu yapmayın.
Kendi evinde mi?
Evet.
Neydi, bir motion sensör görevi vardı.
Kendi evinde.
Onu alalım.
Evet, herkes aşağı katta, ben üstteyim.
Sol aşağıda hale.
Üstte karanlık. Çok korkuyorum.
Ee,
Hangisi? Beyaz olan mı, siyah olan mı?
Şu siyah, siyah olan.
Alkım ya şu an odanda yalnız değilsen aslında.
Aldım.
Hayır hayır hayır. Dur, ar arkam duvardaydı. Söyleme öyle.
Arkan duvar değil mi?
Ne?
Bu ne elimdeki?
Pezevenk.
Bu elimdeki şey ne?
Dot.
Dots projektör.
Aha, bundan aldık mı?
Ben aldım şimdi.
O zaman bunu gerek yok galiba. Tamam.
Evet.
Ee, üç, üçlü kamera gidelim mi? Üçlü kamera.
Üçlü kamera.
Üçlü kamera, güçlü kamera.
Ben motion sensör aldım. Spirit box var. Bir de fener.
Bak sonraya ataydın ya.
Bence birer tane kamera olur gibi.
Ya
Tamam, alacağım şimdi.
Ama Alkın bir kendi tripoduna koysana kameranı. O benim tripodumdu. Benim tripoduma kameranı koyuyorsun. Kendi tripoduna. Beni bana tripod çıkar şimdi. Elimde kaldı bu. Ne yapacağım ben bunu? Tripod çıkar bana. Tamam, ben çıkardım, sıkıntı yok.
Kendi tripoduna.
KENDİLERİNE BAĞLADILAR tripodu.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Motion sensör aldınız mı? Bunların hangisi motion sensör? Beyaz olan mı, siyah olan mı?
Siyah olan.
Aa. Evet tamam.
Ya Draje nasıl aldın? Cebine mi koydun?
Oo.
Her şey sen.
Ne portumu?
Ne fortumu?
Motion sensörü nereye koyayım?
Neden burası bu kadar karanlık?
Ee, şöyle şu koridora koysana, şuraya bir yere.
Hayır, buraya boydan ben koyuyorum. Bak buraya kamerayı boydan koyuyorum.
Nereye koyayım?
Bu kamera ko- bütün koridoru görüyor.
O ne?
Tamam mı? Aç
Birinin kamerası düşmüş.
Ben attım bilerek.
Açıldı mı şu an? Açıldı mı bu kamera?
Açık, direkt koyunca açılıyor. Ay bir şey oluyor.
Aa, sıçtık.
Ne oluyor? Ya beni, beni niye tek bıraktınız? Beni niye tek bıraktınız? Gelsene buraya.
Neyi?
Taş atıyor bu. Bir.
Heh. Tamam. Aa, ben bunun motion sensör olduğundan çok emin değilim ama.
Ee, kirli su fotoğrafı. Kirli su var burada fotoğraf.
Onu çektik galiba.
Çektim.
Siyah olan motion. Onu çektim fotoğrafını.
İçeriye köşeden görecek şekilde bir şeyimiz var mı?
Evet attım.
Kameramız.
Attım şuraya.
Bir dakika, kameralardan bu, tamam, bu çok güzel bir yerde. Bu çok güzel bir yerde değil.
Ben öyle şey diye karşı karşıya gelsin diye koydum.
Hı.
Pardon, bir parmak izi bakacağım.
Bir dakika, siz ona bakın, tamam.
Yok gibi parmak izi.
Ben hemen yeni şeyler alıp geliyorum.
Give us a sign. Write something.
Ay bir şey oluyor.
Write something, I'm giving up on you.
Show yourself.
Geldiysen geldim de.
Alo. Hello.
Beş oldu mu? Beş oldu mu?
Alo. Wilson. Ya bunun adı nasıl okunuyor?
Ha?
Bir
Abi şey yap.
Beş olmuyor bu arada.
ses duydum ha.
İki de kalıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey, bir ses daha duydum ben.
Ka- kapı açıp duruyor.
Şu an iyi miyiz? Ee, motion sensör görevi tamamlanmış arkadaşlar. Motion sensör tamam. Mum, mum getirdik mi? Ya bütün mumlar buradaymış ya.
Dur geliyorum almaya.
İnan, iki tane ben taşıyorum. Bir tane de sen e, çakmakla getir oraya, tamam mı? Çakmak da lazım olacak ya.
Tamam.
Bunlar acemi, bunlar acemi. Draje.
Evet.
Bunlar da. Aa.
Ya hani?
Give us a sign. Konuş konuş, kelime kullan.
Helen Wilson, are you here? Are you young?
Ay salak, öyle ses mi çıkar?
Are you old?
Bir şeyinizin bir şeyi patladı. Ödüm koptu ya. Burada mum dikiyorum. Allah'ım.
Ya benden mi geldi?
Bilmiyorum, bir patlama geldi birinizden. Çok korktum. Çok korktum. Derece korkuttular beni.
Oh.
Helen Wilson, are you here?
Çakmağınız var mı?
Show yourself.
Sönmüş bunlar.
İyi ki doğdun hayal.
Show yourself.
Ben
Show yourself ya. Hadi come on.
Mum görevi de olmuş olabilir mi?
hemen gidip bakıyorum.
E, olmam.
Olmamış, hayır. Ne getireyim oraya? Ne lazım? Haç mı lazım? Aa!
Tütsü lazım, tütsü.
Konuşturdunuz mu siz onu?
Yok.
Tütsü mü ha? Tütsü. Tamam, tütsü, tütsü mü bu? Odun getiriyorum. Neymiş bu ya?
Helen. Can you give us a sign, please?
Deme. Deme deme. Onu deme onu.
Can you give us a sign, please?
Helen.
Show yourself.
Can you talk?
Pisi pisi.
Are you an adult?
Ee, senin üstünde ne var şu an Alkım?
Show yourself.
Onu bırak artık. Ne o?
Fotoğraf makinesi.
He tamam. Bunları al bak. Al sana tütsü atıyorum. Al bunları. Bir tane de çakmak al.
Give us a sign, please.
Ya. Ya o ben değilim, o ben değilim.
Acaba burası çok kalabalık diye mi gelmiyor?
Can you speak? Are you here? Can you speak to us? Are you here?
Ya bu... Burası niye bu kadar karanlık?
Ya çakmak nerede?
Yazdı ya, yazdı yazdı.
Yaz.
Ne yazdı?
Journal'a işaretli.
C
Ghostwriting'e ne?
Ghostwriting mi işaretliyoruz?
Ya önceden doktormuş galiba. El yazısı çok bozuk, okuyamıyorum.
Bir de freezing, oo, bir de freezing temperature mı vardı?
Evet, freezing de var.
Demon Revenant ya da Shade yani.
Evet.
Şimdi ben kameralarda gezeceğim, tamam mı?
Evet.
Kameralarda geziyorum. Ghost Orb var mı diye.
E M F en fazla üçe çıkıyor bu arada.
Ghost Orb gözükmüyor. Ay, birinin arkasında bir şey var. He, alkınmış. Lan puh.
Dots var mı? Dots da mı yok?
Dots henüz gözükmüyor. Şu an kameradayım. Bir şey söyleyeyim mi? Bir orayı boşaltsanız da. Komple bir boşaltın orayı. Koridora kadar gidin. Koridordaki kameranın arkasına kadar gidin be. Hmm, bakıyorum şu an burada.
Tamam.
Vallahi.
Radyoyu açtı burada.
He. Odaları gezin istiyorsanız. Belki Ouija board falan vardır. Ne bileyim. Gerçi çok kullanmasak daha iyi. Akıl sağlığını çok kötü götürüyor ama. Belki başka kemik memik vardır. Bir tane kemik bulduk. Birden fazla kemik çıkıyor mu onu da bilmiyorum ama.
Bir dakika, ben bir içeriden şey alayım.
Dur dur. Bir de...
Spirit Box'ı aldım da.
Evet evet onunla konuştur. İyi olur. Aha var. Tamam, bu açıdan baktım gördüm. Ee, Ghost Orb var. Revenant. Belli.
Tamam, çıkıyor.
Okey. Ghost Orb gözüktü. Çok güzel. Bravo. Küvete bakınca mı? Aynen, buradan bakınca gözüktü. Niye burada göremedim ya? Biraz karanlık diye galiba. Evet, böyleyken gördük. Evet, karanlık tarafta kalıyor çünkü. Tamam. Şimdi ee, ladies, yapacağımız tek bir görev kaldı.
Ee, evet.
Tütsü.
Ee, Alkım'ın görevine geldik.
Yak, yak olan yak. Yak olan yak görevi. Bunun için Ee, ha.
Alkım alıyorsun tütsüyü çakmağı.
Bunun için avcı gerekiyor mu?
Alkım, bir adet alkım ve bir adet draje.
Gidiyorsun.
Al.
Draje gerekiyor.
Ben şurada bekliyorum.
Al sana çakmak. Beni öldürttürüyorsun. Hadi bakalım.
Hayır canım, ne demek? Bu zamana kadar böyle bir şey hiç yaşandı mı ki?
Ha?
İki tane, iki tane al tütsü, birinden birinden öbürüne
Av modunda mı yapmam gerekiyor?
Evet.
geçersin. İki,
Avlanmaya başladığı zaman yakacaksın. Şurada çakmak
iki, iki,
Ama sadece ben bilmiyorum bunu.
var yukarıda.
iki tane, iki tane.
Sonra ben sonra ben yak ulan yak diye bağıracağım. Ondan sonra sen yakamayacaksın. Ondan sonra ben öleceğim. Sonra da gideceğiz.
Yo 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 yo, hadi gidelim.
Tamam.
Şu an akıl sağlığımız ne?
Ama derece senin de kaçman lazım.
Revenant'ın şeyi neymiş, özelliği neymiş ona bir bakalım. Revenant'ın olayı,
Hızlı ol.
e, ha, Revenant'ın olayı şu. Ne bu? Şiddet dolu bir hayalet. Ayrım gözetmeksizin şey yapıyormuş, saldırıyormuş. Aa. Ava, ava geçtiğin normalde yavaş ama ava geçtiğinde çok hızlıymış.
E hiç saldırmadı ama.
Ve avlarken ekstra hızlanıyormuş.
E ne
Güçlü yanı buymuş. Hiding from Revenant will cause it more. He, ondan saklanmak bayağı onu yavaşlatıyormuş.
Hmm.
Let's go. Bu bilgiler ışığında ee, let's go. Tamam, bulduk, kolaydı. Hadi.
Ben ben kesin öleceğim.
Sen niye hala buradasın? Draje önde gidiyor.
Ya,
Şu sağdaki odalarda mı saklandın?
ya ama korkuyorum.
Ee, çakmağı şu an yakıp elinde tütsüyü tut ki F'ye basasın.
Ha?
Güzel gitarı var.
Haydi go.
Evet.
Üst kata.
Alkım seni buldum.
Kata. Üst kata go. Alkım bu mu? <laughs>
Evet.
Allah Allah. Başladı, av başladı.
Aman aman saldırıyor galiba.
Av başladı.
Geğiriyor. Geğiriyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Aha gitti biri.
Aha. <laughs>
Galiba hale gitti.
Galiba. <laughs> Ay yine mi saldırdı?
Hayır. Saldırıda değil, saldırıda değil. Şşş.
Tamam.
Ya hadi arkadaşlar gelin.
Hadi.
Yanlışlıkla yapmış olsam da yaptım.
Görev o- görev oldu mu?
Oldu oldu görevler.
Aa, görev oldu mu? Hadi gidelim o zaman.
Ay bir dakika bile burada durmam.
Ya
Bir şey söyleyeyim mi? Hayatta durmam.
Be- Sayın bezmenler açar mısınız? Sayın bezmenler. Sayın bezmenler kapıyı açar mısınız? Tamam.
Hayır ben dedim ki Draje dedim, Alkım dedim.
Hı.
Yani Hale neden bir anda şey yaptı ki böyle kendini öne attı? Kendini kanıtlamak istedi bize herhalde.
Hiçbir herhalde.
O zaman bu tütsü hal, Hale için yansın.
Ben de iyiyim falan.
Şeyden dolayı hapse çıkıyordu.
Ne ne ne.
Çok korktu, korktuğu için dolaba girdi direkt.
Revenant işaretlemeyen kaybeder.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
iki yüz on dolar mı?
Öf.
Üü. Koy. Her, her şeyi koy.
İyi iyi.
Her şeyi koydum. Yeni harita ama aa Tanglewood. Tanglewood, Tanglewood, Tangle. Sevgili YouTube, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölüm Tanglewood olacak. Tanglewood. Bakalım.